Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda G T A'dayız. G T A'da yine Ferhat yanımda. Ferhat'la birlikte bu gördüğünüz tankla şu karşıda arkamıza sıraladığımız araçların üstünden geçeceğiz. Ferhat yine karkış dinlemiyor. Yaz günü bile düşüyor kardeşim. Oğlum senin bir denge <laughs> denge problemin var senin bir şey.
Kardeşim bizde düşmek yaşam felsefesi. Kanka bak buradan böyle zıplıyorum tamam mı? Hop.
<laughs> Hop Allah lan oğlum.
Ondan
İyi misin kardeşim?
kafası düşüyorum. Birazcık.
İyisin herhalde. Nelerimiz var gençler? Şimdi Mercedes'i aldık. En, en lüksümüz bu mu? Rolls Royce var gerçi. En lükslerinden biri bu.
E kanka.
Ondan sonra Kartal'ımız.
Bu şey altı çarpı altı.
Heh. Tabii canım, bu özel yapım. Parasına bakmayın. Emeği çok fazla bunun.
<chuckles> Yok lan fabrika çıkışı.
<laughs> Hadi lan.
<chuckles>
Şu Rolls Royce de gerçi el yapımı çoğu.
Fabrika
Neyse. Mercedes var. Ondan sonra Kartal'ımız var. Corolla'mız var. Golf'ümüz var. S altmış'ımız. Murat yüz otuz bir'imiz.
Dur. Golf demeyelim. M K dört o yavrum.
M K iki miydi bu? dört mü?
dört. dört.
Vay kardeşim.
Bu var ya of zamanın en iyisi.
Özel yapım bunlar. <laughs> Hepsi özel yapım kardeşim. Heh, kapıyı da kapattı.
Evet hepsi ayağım takıldı.
<laughs> Murat yüz otuz bir'imizi ödünç aldık ama inşallah hasar almaz. <laughs> Bakacağız artık.
Onu yeşil yapsaydık keşke.
Ya olur olur.
Anısı büyük.
Burada aksentimiz var. Ondan sonra dedelerimizi çektik buraya.
Bak sen.
İki tane dedemiz var. Bunlar eski diye bakmayın siz. Genelde sağlam çıkıyorlar. Ne yaptı la gene? <laughs> Bak, Ara, araya düşmüş.
Kanka sıkıştım.
Allah'ım.
Hı. Kurtuldum.
Duster'ımız var. <laughs> Düşüşe bak ya. Lan montu nereden aldın sen ya? Monttan düşüyorum bak, ben sana söyleyeyim.
Kanka bak. Şuradaki adamlar var bak dur. Vurmaktan vazgeçerse bak.
Heh.
Şurada polis amcalar var. Ay, asker amcalar gördün mü?
Evet. Evet. Onlardan mı aldın?
Onlardan almadım. O konuyla hiçbir yok. Onların hiçbir konuyla alakası yok. Ben bunu şehirden aldım.
Ya ulan. <laughs> Al şu topu. Al şu topu.
Ver.
Hop.
Nereye atıyorsun oğlum ya?
Tanka gitti. <laughs> Range'imiz var. Sonra Rolls Royce'umuz var gençler. Ee, daha doğrusu ilk bunlar var. Ondan sonra diğerlerine geçeceğiz. Ferhat.
Aygün.
Heh. Ne al, ne aldın geliyorsun?
Topu tut. Topu tut.
Nereye gitti lan? Ayda bomba atmış herif.
Tüh. Tutmadı be. El bombası.
Bulsam bulsam koşardım ama.
Bizde <chuckles> tut kanka, koşmak istiyorsan al koş.
Vallahi bulsam koşardım. Nerede kardeşim?
Attım. Lan o taraf değil yanlış yön. O kadar ileri nasıl ben attım?
Ayda çok çok da git çok gittik. Neyse. <laughs> Hadi geç bakalım tankına. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyorsun? Ne yapıyoruz gençler?
Kardeşim
Ben şimdi karşıya ben mi gideyim sen mi duracaksın? Sen git.
sen git kanka, ben şey yapamam.
Yok, diğer tarafta çarpıştıralım.
Dönmem zor olur.
Burada buraya sekmeyelim diğer arabalara.
Dur o zaman ben dönüp geleyim.
Tamam. Hop kuşlar çekilin. Lan nasıl kaydı?
Oğlum bu araba vites ikiye almıyor.
<laughs> Hayda. Kardeşim sen onu bin yirmi dörde al. Nasıl açıyor bak vites.
Valla bin yirmi dörtte kanka.
Tikini de aç.
Tiki de açık.
İşte öyle olur işte. Hazır olunca hazırım de kardeşim.
İnşallah.
Hadi bakalım. Ferocuğum hazır mısın?
Geliyorum.
Gel o zaman.
Hazırım. Geliyorum.
Yapıştır.
Tut beni.
Aynaları da açmamışız ama. Olsun ha, Ferhat'ın bir gelişi var.
Al işte.
Hop ayna.
Aa, oha!
<laughs>
Oğlum. Bu kadar yükseğe çıkacağımı beklemiyordum.
Ferhat. Ferhat. Dur ben aynalarımı da açayım da. Ee, amblemi de açalım. Ferhat.
Aç aç geliyorum ben.
Lan.
Anam tutturamadım.
<laughs> Misledi.
Lan dönmüyor lan. Tank mak.
Ben de gidemiyorum kankam.
Onun burnu aşağı inmiş kanka.
Evet. Yerin altına girdi utancından.
Hı. Rolls Royce pert. İlk pertimiz Rolls Royce.
<laughs> Lan oğlum gelebilecek mi?
Anam anam. Gelemiyorum, dönemiyorum.
<laughs>
Ben şimdi anlıyorum seni.
Ya biz de dalga geçiyordu. Ferhat kafam çıkacak az daha yaparsak.
Biraz daha yapayım mı? Kafanı çıkartayım yani illa ki onu mu istiyorsun?
Dur dur düz gidiyorum zaten.
Düz git gitsin.
Dönemiyorum ama. Allah.
Al döndüreyim kanka.
Of.
Aa! Vurdum.
Taklayı da attık. Havada rövaşata.
<laughs>
Oh. Mis.
Fırsatları değerlendirin.
Dur bakayım. Gidecek mi? Yok. Bu yer altında gidiyor. üç yüz altmış, üç yüz altmışımız da var.
Onu Anam tam ucundan sıyırdın he.
<laughs> Vur, vurma daha yeter kardeşim.
Bak şuraya koy.
Bakayım.
Tamam sen şuraya koy kanka.
Geldik geldik geldik. Daha da gidemiyorum, bunu böyle koyayım. Dönmüyor.
Hangi taraftan geleceğim? Kanka. Böyle klasikleri böyle bir canını acıtalım mı? Ne diyorsun? Sırayla mı gidelim?
Dedelerimizi <laughs> saygımız büyük ama.
Ha, ben öbür taraftan başladım diye şey yaptığını sandım. Bir sağ bir sol gideceğim sandım.
Yok yok. Yok yok, buradan yapıştıracağım.
Tamam o zaman.
Sen geçince söyle.
Dönüyorum geliyorum.
Bundan sonra bir Duster'ımız var. Sonra dedelerin canını acıtacağız biraz galiba. Bunun bagajı da doluymuş.
Geliyorum.
Geldim. Ben de geliyorum. Sen düz gel. Sen düz gel.
Gelemiyorum.
Sen düz gel. Hop.
Al sana düz.
Of of.
Al sana düz.
Ferhat ne yaptın oğlum arabaya?
Oğlum. O gördüğüm gibi mi şu anda?
Ş, şu önüne bak. Dümdüz oldu. Arka da öyle. <laughs>
Dur. Şurası biraz ta- temiz kalmış kanka.
Kanka bakayım hiçbir şey olmadı oraya.
Şöyle oh.
Hayda. Oha, tavanı sağlam, köşeleri değil.
C-Sütunlar içine çöktü, tavan dışarıda.
<laughs> Lan ön Ferrari kadar alçak oldu ha.
Şundan mı vurayım? Şunu da vurayım.
Vur bakayım.
<laughs>
Aha. <laughs> Arka gitti.
Oğlum çok iyi lan şu an, çok zevkli.
Yamuldu gitti. Arabaya bak. Sağ teker havada lan. Du- duvarın kenarına gitmemiz lazım.
O ne lan? Bir şey mi vurdu? Ana kuşu vurduk kanka.
Hayda. Bir şey olmamıştır onun.
Bak uçuyor. Gördün mü?
Şöyle sağ tekeri kaldıralım. Hop. <laughs> Duvar dibine de.
Eğir taktırmışsın kardeşim.
He?
Eğir taktırmışsın kardeşim.
Tabii. Lastik kaldırdık. Bunu da böyle çekelim. Fena şey aldı.
Ben gidiyorum o zaman.
Aa, bu düzeldi lan. Lan.
Hı.
Kardeşim benim.
Gider ayak.
Rolls Royce düzeldi gene ya.
Onu biz sonradan hallederiz kardeşim, sen hiç merak etme.
Kardeşim seni bekliyoruz.
Onu ben harcamayı da bilirim.
Da Duster'a dur dur dur.
Geliyorum.
Daha gelme.
Geliyorum, bana ne? Ben gelene kadar ne yaptığını yaptın.
Gel kanka. Gel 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 gel.
Ortadan gelme. O şeylerden sekiyor ya. Taşlar var ya sarı
Tamam, o zaman buradan gelelim. Hop.
Oha. Oğlum.
Tanka attık la. Önde hiçbir şey yok. Kardeşim iyi misin?
Başım dönüyor.
<laughs>
Hı.
Aha şimdi ezildi.
Şimdi şöyle nasıl bir şey yok.
Ne oldu lan bu? Karton arabalar gibi oldu.
Oh.
Çizgi film şeyleri gibi.
Dur lan, çok hoşuma gitti Duster. Aki'ye ayıp oluyor he.
Çok iyi. Aki'de mi var bunda?
Ee,
Aki selam kardeşim, nasılsın? Senin araba hiç hoş değil.
buradan tüm Aki'ye selam olsun.
Hop.
Oh.
Bir de sağdan ez bakayım nasıl oluyor.
Böyle geliyorum. Yüksek ya, çıkmıyor palet kanka.
Yok tamam.
Önden girmem lazım.
Çıkmıyor buna hadi. Hop. <laughs> Vur gelişine.
Al vurdum. <laughs>
Bunu da atalım.
Sen Rolls Royce mi düzel demiştin?
Vallahi güzeldi.
Ya onu hallettim ve kaçıyorum.
Aha. Ayda. <laughs> Adam ezdi gitti.
Hı. Hazır mısın?
Hazırım kardeşim. Aynı yerden.
Geliyorum. Aha. O şeyler de sekiyormuş demek.
Aynen aynen.
Bunu öğrenmiş olduk.
Hop sıka sıka geliyor. Sen düz gel. Heh.
Anam dedemizi mi ezdireceğim bana sen?
Of.
Oğlum ben Beetle hayranı bir insanım, bilmiyor musun?
Ayda. Oğlum nasıl bastık önü? Lan arabanın süpürge gibi oldu önü.
Geliyorum.
Ezme bir, ezme bir.
Kar küreme aracı olmuş kanka.
Baksana yandan.
Teker dışarı çıkmış. Ne <laughs> kadar tatlı olmuş. Ya ben kıyamam sana ya. Kıyamam ya. Kıyamam.
Ya ya. Dedeye bir şey yapamadın öyle.
Hı.
Hop.
Aha.
Hadi bakalım. Lan içeri girdi kafam. Kanka dışarı çıktım lan.
Dur şöyle üstü bir düzeltme yapayım.
<laughs> Ayda.
Ah. Oh. Kalk kalk.
Bak bak dışarı çıktım.
Oha arabanın oğlum bunu var ya.
Lan bunu müzeye koymak lazım.
Ne diye koyacaksın? Tanktan ezilmiş araba. Sağlam.
Var ya böyle yamulttukları Beetle'lar. Eski. Dur dur gidemeyeceğim. Yeter.
Ne yapıyor lan?
Aha uçak da kalkıyor.
Valla vururdum da şimdi o yolda kalır diye vuramıyorum.
Kanka custom made bak bunlar.
Oğlum küçücük oldu lan. Akülü araba gibi.
Evet. Şuna bak. Havada kuş mu vuruyorsun, ne yapıyorsun?
Onu da şuraya koy. Ee,
<laughs> Ezmiş yine Rolls Royce'u.
ben valla çok kaşındı kardeşim hiç. Ben de kıyamadım.
Ya.
Hazırsan geliyorum.
Hazır mısın? Gel.
Geleyim mi?
Gel kardeşim gel.
Geliyorum o zaman oraya. Ona göre.
Vay Toros'un.
Geliyor, geliyor.
Toros değil mi lan?
Havalı geli.
Hop.
Oh.
Hadi bakalım. Satış. Buna hiçbir şey olmadı.
Nasıl?
<laughs> Şimdi bakacağız. Lan ne yaptın?
Dur ben ezeceğim şöyle.
<laughs>
Şöyle iyice oh.
Oo.
İçimin yağları eridi be.
Bastık la, arabayı bastık. Tankın altı çizildi, bizde bir şey yok.
Arka tekere bak.
Varmış.
Toros canım sonuçta sağlam da bu kadar sağlam oluyor.
Vallahi sağlam yapmışlar. <laughs> Kafama vurma lan.
Dibime giriyor ki vurmuyor. <laughs> Dibime girme lan, vuramıyorum.
Yok, tavanı alçalttık ya.
Vallahi ya. Böyle araba mı olur ya?
Oğlum bu sağlam çıktı lan. Vur bakayım arkadan ez bir de.
Allah Allah. Arkası bende eksik gözüküyor aslında biliyor musun?
Bakayım.
Oh şöyle.
Ezik. Ezik de birazcık ezik. Alta, alta ezildi böyle. Şekil bozulmadı arabanın.
Mis mis temiz. Bak temiz.
Bu da bozulmadıysa şunlara bakın gerçi.
Çıtır hasar.
Of. Lan havada atladım. Sen yüzünden havada atladım.
Az önce söyle kanka.
Tamam dur. Elimizde de topla koşuyoruz. Hazırım gel.
Geliyorum bak.
Gel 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 gel.
Emin misin?
Gel işine gel lan. Senden mi korkacağız? Hop.
Oha!
Hayda. Ferhat nasıl uçuyor? <laughs>
Kardeşim ben hala dönüyorum.
Düzelirsin inşallah kardeşim.
Geldim.
Gel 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 gel.
Eren mi la o? Ha, Eren.
Era. Hop. Lan atladık bir de. Ana farların içi çıktı. <laughs> Valla.
İçi dışı bir oldu işte oğlum. İçi dışı bir araba.
Bak bak bak, tankı bile kaldırıyor araba. Arkaya bak da ne oldu?
Oğlum o ne oldu lan? Yok Vosvos hiçbir şey geçemez şu anda hala.
Yok canım, Vosvos hala. Ama güzel oldu bu da.
Baksana orada ne güzel duruyor.
Bak şimdi. Hop.
<clears throat> Dur şöyle.
Aha, Vosvos düzeldi.
Oh. Nasıl düzeldi? Kim dedi düzeldi? Asla kabul etmiyorum böyle bir lafı.
Çok uzun sürmedi kardeşim. Vallahi uzun sürmedi.
Ne?
Ne oldu lan? Ferhat uçakta kapışacaksın.
Uçak geliyor mu bana doğru?
<laughs> Yok. Vallahi geliyor.
Ha geliyor.
Vallahi geliyor.
O zaman şöyle bekliyorum onun geçmesini. Yoksa kafa kafaya ona vururum. Ya da geliyorum.
Vur vur.
Hazırsan geliyorum.
Vur vur vur.
Uçağı mı?
Uçağa vur kardeşim.
Oğlum yolda dururlar. Vurmam.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Gel.
Olmaz olmaz.
Bak durdu. Hop. Gelişine.
Oha oğlum ben seni hiç görmedim lan yolda.
<laughs>
Arabanın rengi öyle bir şey olmuş ki. Ya uçağı zorlamaya başladım.
Ben seni bulurum. Aha biri geldi. Talha Çolak. Tayfa hoş geldin. Hoş geldin Talha.
Nasıl yani?
Videoda bildirim geldi. <laughs> A- abone kazandık.
Hayda eskiden bana hep oluyordu şimdi sana mı? Ben patlattım onu.
Oluyor arada da. Aha biri daha geldi. Muhammed Gümüş. Hoş geldin.
<chuckles> Aa videoda adımı oku.
Valla denk geliyor.
<laughs> Videoda adımı oku diyenlere gelsin.
He? Aynen öyle. Valla diyen bir iki kişi vardı da unuttum. Ne oluyor? Orhan Elmas. Hoş geldin. Üç kişi geldi.
Aa sana şöyle vurayım bir de o zaman.
<laughs> Kardeşim sağ ol. Ö- önü çok güzel oldu.
Üç kişi için.
Önü minyatür.
Oğlum sanat bak sanatsal çalıştım.
yetmiş derecede yıkamışız gibi önü.
<chuckles> Sanatsal bir işlem yaptım ben orada.
<laughs> Valla farmar kalmadı.
Hazır mısın?
Dur. Tutturamadım arabaları.
Durdum.
Heh. Golfe bindik. Neyse golfle gelelim. Hazırım gel.
Oğlum tankla ön kaldırıyorum desem.
Kaldırırsın. R otuz iki yazıyor lan arkada bu.
Nasıl yani?
Golfün arkada. Of.
Oha.
Of. Sana hiçbir şey olmadı.
Dönüp geliyorum. Bana ne olsun oğlum?
Şuna bak.
Tank lan bu. Buna ne olacak? Oğlum durulmuyor lan çok zor. Çok yaşa.
Ah, sen çarpınca hapşırmam geldi. <laughs>
Kardeş biz bir çarparsak hapşurma, iki çarparsak herkes, üçüncüsü mezarcılar işlemi.
Haydi.
Hadi bakayım.
Haydi bakalım.
Üçüncüyü uyduramadım tam ya.
Ön tutuyor kardeşim.
Ney?
Ön tutuyor.
Yol mu?
Hop.
Orayı da bozarız. Sıkıntı etme.
Hayda. Bak bu da güzel oldu ha. Dümdüz oldu. Spor arabaya çevirdik. Yok yetmez o.
Vurulmuyor ya.
O yetmez onun boyu. Çok yukarıda kalıyor.
Vallahi ya. Hiç zevki vermiyor böyle bak.
<laughs> Hayda.
Benim böyle vurmam lazım onlara.
Arkadan ittiriyor bir de. Biz de geri geri gideriz kardeşim.
Geri gider. Önü şeye benzemiş bu.
Hop.
Hızlı ve Öfkeli'de eğik bir araba var ya önü. Oha.
Evet.
Ona benzemiş.
Rampa araç. Ne denir ona?
Ha, rampa araç.
İsmi var mı bilmiyorum.
Anam. Anam. Bırak lan. Ana.
Anam sen ne kadar tatlı bir araba olmuş.
Ferhat bu da güzel oldu ha.
On numara oldu oğlum.
Şirokko gibi oldular. <laughs> Vossos yine eziyor.
Bak şöyle vurup gitsin bu. Bak gidiyor.
Bu. Hayda.
<chuckles>
Lan Rolls Royce mi gitti?
Ee, bir sonraki tur getiririm geri. Hı.
Hadi bakalım.
Hazırsan geliyorum.
Gel. Koş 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 koş.
Koşayım mı? Emin misin?
Koş kardeşim.
Tamam.
Gelmiyor mu lan?
Koş dedim.
Hayda adam indi koşuyor.
<laughs>
Al.
Anam anam anam. Ya sen bana koş demedin mi kardeşim ya?
<laughs> Lan. <laughs> Tankın altına girdik. Hadi oğlum tankla tankı kapıştıracağız. Ha, tutturamadı da.
Aa daha o var. E ya tutmaz mı?
Yine uçak geliyor kardeşim, kalktı.
Şimdi kal mahallemizde havalimanı yok ama herkes her gencin kafası bir pilot.
<laughs> Gel gel gel.
Geliyorum o zaman. Semtimin yolları yok yokuştur.
Şuradan mı geliyordu? Heh.
Burada yaşamayan yoktur.
Lan oğlum nereden buluyorsun uyumsuz <laughs> sözleri?
Ne bileyim oğlum, uyduruyorum doğrusu.
<laughs> Hayda.
Ben burada sanat yapıyorum.
Ferhat iyi ki yanımda değilsin kardeşim.
Peki bir şey desem. Niye?
Sağ taraf gitti. Bak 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 nasıl drift atıyor.
E şimdi sol tarafı da götürürüz.
Hop.
Al sana sol.
Vallahi her yere ezdik lan. Ortada kafam çıktı Ferhat.
Dur geliyorum. Ortayı da yok edeceğim. Sana sanatsal bir işlem yapacağım.
Kafam çıktı oğlum. Hop. Çıkamadı üstüne.
Önde dur, önde dur. Dur. Kanka sen yine yarışman lazım. Ben gelip dönmüyor.
<laughs>
Hı.
Yuu.
Oh.
Oha lastiğe bak. Lan.
Oha!
Lan. Havada vuruyor bir de.
Havada vurmaya çalışıyorum.
Bir de havada vuruyor. Utanmaza bak. Gidiyor lan.
Oğlum oraya kadar nasıl uçtu?
Vallahi gidiyor. F bir aracı gibi lastiği çıkık. Ben seni kaldırırım bununla ha.
Bu arabaları tanıyor musun sen?
Hayda.
Oha. Dur, acaba şurada kendimi vursam ne olacak?
Kardeşim sal beni lan.
Şunu hiçbir şey olmuyor.
Kargonun arkasına bin. Araba nasıl gidiyor? Sağ arka teker havada.
Oğlum senin arkan kalkmış.
<laughs> bin beş yüz abone olduk o. <laughs>
<laughs> Neredesin lan?
Işınlanıyor. <laughs> Geç geç geç.
Ha, arabayı mı bıraktın? Arabayı nereye bıraktın?
Orada bak altında Murat yüz otuz birin.
Vay be. Geliyorum o zaman.
Gel.
Geliyorum bak oraya.
Ne güzel ayarlıyorsun hemen öyle.
Koşayım mı arabayla mı geleyim?
Arabayla gel bu sefer.
Tamam.
Tankla gel. Sana, sana tam spesifik söylemekle.
Tankla. Arabayla desene araba space yapacaktım.
Vallahi ara, arabayı şey yaparsın sen. Hop. Hayda.
Haydi. Corolla sağlam. Bak onu söyleyeyim.
Oğlum sinirlendi yalnız, ben sana söyleyeyim.
Çok mu sinirli?
Ar- arka arka gelme, oradan şey yapamıyor.
Hayırdır aslan?
Hı. Bilmiyor mu? Dur o zaman ben seni şöyle çevireyim.
Hop. <laughs> Bir de yandan gir bakalım. Çıkamıyor. Nasıl tankla bu? Dediğim an çıktı ya.
Oğlum.
<laughs> Adam rampayı bile çıkardık. Hop. Ferhat'ı kaydırdık.
Lan tutamaz, tutsaydım vursaydım böyle çok güzel olacaktı ha.
Ama vuramadın kardeşim.
Oğlum tabancayla bıçakla uğraştırma beni lan.
Hayda.
Bende bu şey var. Hayırdır aslan?
Aha vuruyor. Hop.
Ay. <laughs> Al sana.
Hop. Allah. Yedi. Vallahi yedik.
Allah.
<laughs> Buraya aralara girince Ferhat gelemedi.
Çıkmıyor.
<laughs> Bunun, bunun tavan yetiyor mu lan?
Hayırdır? Ne olacak şimdi? Bilmiyorum. Yetiyormuş galiba.
Hop.
Anam yok oldu adam.
<laughs> Gürsüz kardeşim.
Neyse gidiyorum ben başa.
Git git.
Görüşürüz kardeşim. As Aslan ben ona yapacaklarımı biliyorum, sen merak etme kardeşim.
Hop gidiyor mu? Lan oğlum nasıl ağır araba?
Ne?
Rolls Royce. Çarptım.
Ha döndün mü?
Takla attım.
<laughs>
Vallahi takla attım.
Gel dediğin anda gelirim.
Tamam. Kartal'dayız sıra. Dur Kartal'ı sona bırakalım ya. Me Meredes Meredes alalım.
Geleyim mi?
Meredes Meredes gel. Cyber, Cyberpunk.
Mereles Mereles. Kaç? Beş. Yok üç buçuk üç buçuk çoktur abi çoktur.
<laughs> Fakırık fakırık.
Oğlum. Oha.
Ayda. Tankı geri çevirecekti utanmasa.
Ulan arabayı ezemedim. Vallahi ya. O ne öyle ya?
Senden duman çıkıyor yalnız kardeşim. <laughs> La.
Vallahi o egzoz karşı.
Kanka bayağı iyi değil mi ama? Ön gitti de.
Dur dur bekle sen dur sabit dur. Oh böyle. Oh.
Oo. Allah kamera mamara coştu.
Rampa. Dur lan dur dur. Dur lan dur kaçma.
<laughs> Yakalayacak.
Bir de şöyle vurayım şuna şöyle bir kere.
Aha. Camı bile kırılmadı. Camı bunun tank tank geçirmez yapmışlar.
Oğlum çok sağlam araba lan.
Bayağı iyiymiş bu. Aha lastikleri ayrıldı ama sıkıntı yok.
Dönmüyor lan. Dur lan yetişemiyorum valla.
<laughs> Meredes Meredes. Yok ya bunun arkaya bir şey olacağı yok. Biraz eğildi araba ama şase eğildi biraz.
Dur lan bekle bekle.
<clears throat>
Bekle. Dur şimdi. Ben bunu yapacağımı biliyorum.
Gökten bir Ferhat yağacak galiba.
Neredesin kardeşim?
Geliyor. Boom.
Oo. Yok.
Hala mı sağlam?
<laughs> Neresi sağlam oğlum? Arabanın önü kalmadı.
Arka şey fazla yamulmamış gibi gözükmüyor.
Yok, arkada çok bir şey yok, evet. Arkada pek bir şey yok.
Vay be, öyle araba mı olur?
Sağlam yapmışlar kasayı. Ticari ya.
Lan, titanyumdan mı Ne ticaret lan, adam bunda ticaret ne yapacak?
Oğlum her yer içine girdi arabanın.
Arkadan limon mu satacak?
Aha last, lastiğe bak, lastiğe.
Gel limoncu geldi. Limoncu geldi.
İçe kamberli. Yamuk yamuk gidiyor. <laughs>
Bizde böyle olur işte.
Hop aldın mı?
Arkadaş şu, bunun ne işi var burada?
Onu da sen götürdün oraya.
Şurayı
<laughs>
Doğru. O zaman
Sen mi vuracaksın hep? Dur lan, kartal var da.
<laughs> biliyorum, yanındakini patlattım.
He, uçak mı vardı yine?
Hmm.
Geliyorum.
Hazır mısın?
<clears throat> Geliyorum. Yan yan.
Yan yan mı?
Vallahi yan yan geldim.
Hadi gidelim.
El freni hop çektim.
Oh. <laughs> Oo, kartala bak.
<laughs> Lan nasıl dönüyor?
Nasıl gidiyor? Bu ne yapıyor lan öyle?
Kardeşim.
Ne yaptın oğlum? Jantın üzerine mi gidiyorsun o kadar döndün? Aa.
Vallahi jant mant kalmadı. Bu ne? Lastik içeride.
A araba o kadar güzel yamulmuş ki kanka. Hiç teker hasar böyle şey yapmıyor.
İçi, içeriye bak bakayım.
Düz bir şekilde konabiliyorum.
Arkada içeriye girebiliyor mu? Bak bakalım. Hop.
Oh şöyle tamam.
Ayda.
İşte yapmak istediğim buydu benim sabahtan beri.
F- farı sündürdün lan.
Tamam öyle kal.
Vallahi gençler efsane yaptı Ferhat.
Dur öyle kal.
Vallahi efsane yaptı.
Ee, şu önden gel bakayım bir kanka. Önüme gel, önüme.
Heh, geldim. Gidemiyorum ki pek.
Biliyorum.
Aha.
Aha. Aha.
Gelişine vuruyor bir de. Önce sektiriyor, sonra havada vurmaya çalışıyor. <laughs> Fake de attık. Ez lan şunu.
Ezeyim kardeşim, senin istediğini ezmek olsun.
Hop. Hoppala. Tavan sağlammış kanka. Roll cage var bunda.
Hava sağlam ya.
<laughs>
Ve arkayla ön taraf Uno'ya döndü.
Yok yok. Fena değil.
Aha döndü. Bir tane daha dönsene lan. Bir daha dönsene lan. Bir daha dön.
Aha yakaladılar. Tamam yeter yeter. Daha olacak bir şey yok bunda. Bununla bir de biz yanlarız ki.
Gel şu arabalara bakalım bir.
Bir bakalım arabalara.
Tanka bak nasıl hızlı gidiyor.
Lan bu çok iyi oldu. İçeriden bakayım. İçeriden sıkıntı yok. Biraz aşağı inmiş arkası ama.
Gel bakalım hangi araba sağlam gözüküyor sende.
Kanka hemen söylüyorum. Era. <laughs> Lan hepsi sağlam.
Gel ama.
Bir tane hasarlı yok. Kartal hariç hepsi.
Nasıl?
Aha Era hasarlıymış. Yanlış gördüm herhalde.
Oğlum araba burada kaldı lan. Oturdu buraya.
Hayda. Lan düştüm.
Allah yine kafayı yedik. <laughs> Arabanın altına atıyor bir de. Arabalara al lan.
Hayırdır, hayırdır aslan sen ha? Ha?
Kafamızı yedi ya, ütüledi. Çık lan dışarı.
Ha?
Çık lan dışarı.
Hayırdır sen? Mevzu mu istiyorsun ha? Ha? Ha?
Aha.
Hayırdır? Ne oldu?
Hop. Hop.
Şunu nasıl kondun oğlum sen onu?
<laughs> Vuracaksın mı?
Nereye gittin lan? Yok oldu adam.
<laughs> Ya. Saklanıyorum kankam. Arıyor ya beni.
Ben öyle mi yapıyordum lan? <laughs>
<laughs>
Ben öyle mi? Hilenin de bir kıvam var canım.
Hop. Hadi gel. Ne oldu? Lan vurdu gene.
Benden öğrendiğin hareketleri bana yapma lan.
Gene vurdu. <laughs>
Ne oldu?
Neyse gençler. Bu videoyu da burada bitirelim. Fer Aha.
Benim kanal sağ üstte kartlarda. <laughs>
<laughs> Başlıkta var adam hala sağ üstte diyor kartı.
Benim Kardeşim kartlar çok önemli.
Başlıktan.
Ben kartları çok seviyorum.
Tamam, karttan tıklayın Ferhat'a.
Ah.
Sağ üstte kartta Ferhat'ın şeyi de var. Giriş kısmına koydum hatta, ikinci, üçüncü dakikada bulursunuz. Başlıktan da Ferhat'ın e, ismine tıklayıp kanalına ulaşabilirsiniz. Mükemmel içerikler var bak. İyi, güzel falan demiyorum. Mükemmel içerikler var. Beni bir de ah dövmese kardeşimin yakışıklılığını göstereceğim ama vurup durduğu için.
Ya biliyorsun beni bana övme.
<laughs> Neyse hadi bakalım.
Dur o zaman ineyim.
Gel in kardeşim. İn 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 in.
Dur bir dakika bekle.
Şu, şu tipe bir bakar mısınız?
Bir dakika bekle. Kapatma bir dakika.
<laughs> Ay ay kardeşim benim.
Bu sana F P S.
Elinde bombayla gül veriyor bir de. <laughs> Bombayı yapıştırmış güle. Hay Allah. Gözlerde masmavi. Vay boncuk Ferhat'ım vay. Al bakalım.
Aa sen benim köpeğimi gördün mü hiç?
Hani? Rex mi?
Dur ya ben
<laughs>
ben sana köpeğimi göstermeyi unuttum.
Aha göster bakayım hadi.
Ateş etme.
Lan. Oğlum köpeğin elinde silah var lan. Pompalıyla geziyorlar.
Ne sandın oğlum benim köpeğim. Benim köpeğimden ne bekliyorsun?
Hayda.
Dur şimdi bekle.
Palayla gezseler de iyiydi.
Koşun hadi gidiyoruz.
Ay aslanlarım benim.
Koş.
Nasıl koşuyorlar bak bak.
Ya.
Silahla koşuyorlar bir de. <laughs>
Bizde böyle aslan.
Ferhat gönder oğlum, korkanlar.
Kim korkacak?
<laughs>
Dur lan köpek mamasını vereyim de sussun dur şimdi diğer.
Hadi ver bakalım.
Hah, ye mama burada.
Hayda.
Gelin bakayım. Hadi bakayım yiyin siz.
Kanka sen götür onları arkada. Mamalarını ver burada. Ses yapıyorlar.
Öyle mi yapayım? Burada vermeyeyim.
Yok yok arkada sen ver.
Tamam. Hadi gidelim.
Hadi görüşürüz Rex'ler.
Gidiyoruz çocuklar.
Kaç tane artık? yirmi tane köpeği var herifin. Pompalıyla geziyor. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim.
İşte böyle.
Ferhat teşekkür ederim. Bak nasıl kovalıyorlar Ferhat. <laughs> Heh.
Ay bir şey diyeceğim. Benim köpek korkum vardı unuttum. Ay peşimde köpekler var.
Çık tanka çık tanka çık.
La tanka çık.
Kanka peşimde köpekler var. Onlar da çıkarsa.
Durun lan.
Aygün beni kurtar.
Allah.
Vurma lan köpeklerimi.
<laughs> Vallahi bir de yanlışlıkla vurduk. Heh. Ferhat bana bir şey yapmıyorlar kardeşim.
Nasıl?
Vallahi <laughs> yapmıyorlar yapmıyorlar. Dur biz de çıkalım da.
Tamam tamam.
Ferhat şimdi bir şey yapacak. Neyse.
<laughs> Tüh, yukarı çıktın.
<laughs>
Yoksa hep sana saldıracaktım.
Eee fark ettim. Evet gençler, videoyu da burada bitirelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Ferhat el salla. El salladı valla. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Güle güle.